Milli Görüş'ün daimi üyesi, Afşin çiftçilerinin fahri temsilcisi Sayın Veli Kabaağaç, 2020 yılı tarım ve pancar üretimi hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Teşekkürler. Bu millet, bak bu millet 74'ten beri koalisyon dönemlerinde adeta bir destan yazan, ekonomiyi şahlandıran, hele de 97'lerde Refah Yol döneminde efsane başbakanın adeta mucizevi denilecek kadar ekonomi paketleri bir bir sıraya koyarak ve onun devamı Saadet Partisi'ni eğer Ankara'ya oturtturmadıkları müddetçe ya boşa üretim pancar ekmesinler, buğday ekmesinler. Niye? Önce onları oraya oturttursunlar, ondan sonra. Niye? Ya sen hemen çalış. Onların bir hatası var ya, tırırt bir günde 2 trilyon borcun üstüne borç gelir. Bir hal görüyorsun işte. Doların halini. Bugün 7 trilyona merdiven dayamış borç. Allah muhafaza etsin. Ben buradan sesleniyorum. Siyasi iktidarı. Ya Allah rızası için şu tarıma müdahale yapma ya. Şu tarımı kendi haline bırak. Tarım Bakanı'nı da fesheyle. İnan ki 3-4 sene içerisinde var ya çiftçi şahlanır ya. Ya çiftçi dengeli eker ya. Ya ben şahlanacağım üretimde, sıçrama yapacağım, önüme barikatı kuruyor iki tarafı. Doğ, sen şahlanamazsın. Ben kargıla söz verdim. Ben efendim benim şu var, benim şahlanamazsın. Benim o zaman önümü kesiyor. Ben üretim duruyor. Adeta nükleer bomba atıyor, nükleer tarıma 18 yıldan beri. Nükleer bomba ne demek biliyor musun? Nükleer bomba suçlu suçsuzu öldürür. Bu da ne yapıyor? Maliyetinin altına düşürüyor veya maliyetine üreticiyi de çiftçiyi de anasını ağla diyor, biliyor musun? Ha, başka yerlerden getiriyor, getiriyor. Ya bu millet buğday no, bugün 10 milyon insan ölür açtan eğer bu buğday getirmesin dışarıdan. Ya getirememiş olsa. Ha getiriyor da borcuna getiriyor. Bugün 7 trilyona merdiven dayamış borç. Niye gizliyorsa bu borcu? Allah ıslah eylesin ya. Geçenler Tarım Bakanımız, hani Maliye Bakanımız Ferit Paşa istifa etti gitti ya. Onun gibi damat Ferit Paşa gibi biliyor musun? Ben Tarım Bakanı istifa çağrısı yapıyorum burada. Ya geçenler ne diyor biliyor musun? Ben çok kızdım ya. Çiftçi diyor AKP döneminde diyor zirve yaptı destekle diyor. Allah'ım ya Rabbi ya. Bak bunlar teslim aldığında şu kriz hükümetleri var ya. Yani ağzımız açtı bir kriz diyor ha. Ya altın bunlara göre ya. Kriz hükümetlerde bir ton pancar tam 400, 350, 400 DAP gübre yapıyordu. Bunlar da 50 kiloya düştü. 50 kilo. Şu anda 100 kilo yapıyor. Buna zirve diyor adam ya.
Ben şahsen bu Tarım Bakanı istifa çağrısı yapıyorum. İstifa, istifa et. Bu yalan söylediğin için. Ya sen bu sorunları arkadaş gizlemekle sorunlar hallolmaz. Millet duymasın, etmesin. Hallolmaz bu sorunlar ya. Sorunların üzerine varacaksın. Tek çözüm süresi, çözüm, tek çare çözüm bak. Biz buradan sesleniyoruz hükümete. Maliyetinin altına düşürme. Mesela eskiden öncelere pancar ekilirdi. Ziraatten otururlardı böyle. Tarlanın icarını, ekimini, saçımını, hasatını, mas hesapları, bir de kar payı verirlerdi. Adam öyle ücret verirler. Ya bunda bu yok ya. Bugün pancarı bu iktidar ikinci yılında var. İktidar ikinci kaça düştü biliyor musun? 105 kuruştan 86 kuruşa 3 sene sabit kaldı orada. 3 sene. 3 sene kaldı. Ondan sonra 50 kiloya düştü bir ton pancar ya. Bir ton 50 kilo yapıyor. İşte kriz hükümetleri 400 kilo yapıyordu. O anda da mazot var ya füze gibi. Girdiler füze gibi, gübre füze gibi yükseliyor böyle. Ya çiftçi bitirdi bitirdi ya. Hala ayıkmıyor bu adam ya. Yani Maliye Bakanımız damat Ferit Paşa istifa etmiş. Çözüm değil ya. Öbür gelen de ya hamamda sade tellak da yaşıyor. Ya eski hamam eski tas ya. İstifa edecek esas baştaki ya. İstifa edecek, özür dileyecek, milli görüşe teslim edecek. Başka çare yok arkadaş. Başka çaresi yok. Bak ülke ekonomi çok berbat. Millet çok patlamak üzere millet. Şu pancar biliyorsun ha 20 günden beri kurudu yok böyle ya. Şirket de aynı, bir de bunların şeyi var. Sökün dedi. Biz söktük aha 25'inden beri kuruyor hala pancar. Bugün geliyor, yarın geliyor, yarın geliyor, bugün geliyor. Pancarlar kurudu. Yarın bir gün en azından benim 250 ton pancar dolduramazsam var ya bir de ceza verir bana. Cezası da var bunun. Hadi bakayım ondan sonra çek. Ceza verir adam. Ben yine çağrı yapıyorum sayın iktidara, sayın Cumhurbaşkanımıza. Bu yanlıştan vazgeç. Yanlışları gizlemekle çözüm olmaz. Çözemezsin ekonomiyi. Ben bu kadar diyorum. Durum hal işte pancar bütün her çiftçide durum berbat. Teşekkürler. Sayın Milli Haber Ajansı olarak biz de size teşekkür ediyoruz. AFŞİN Milli Haber Ajansı olarak biz de teşekkürlerimizi sizlere bir iade ediyoruz. Sağ olasın.